Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogdan merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, bugün Ramazan'ın 4. günü. Ömer Halis'i şimdi <laughs> Ömer Halis'i anaokuluna almaya gideceğim. Ondan sonra Mikail okuldan alacağım. Oğlanları okuldan alıp geleyim. Bakalım Mikail bugün niyetlenmişti. Tekrar böyle oruç tutmak istedi. Onu da okuldan alayım. Çocuğum, yavrucuğum oruçlu <laughs> sabahtan bütün menüleri sayarak gitti. Anne şunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum dedim. Oğlum hepsi aynı anda olmaz. Neyse bakalım. Ömer Halis de geldiği zaman 4. günün hediyesini açacak. Ben onun şimdi içine birazdan içindeki mendili çıkarıp bir sürpriz koyacağım. Onu da tekrardan oraya asacağım. Geldiği zaman buradan 4. günün sürprizi olarak açmış olacak. Neyse bakalım. Daha fazla uzatmayayım. Hemen bir hazırlanayım. Çocukları alıp geleyim. Ondan sonra mutfakta bugünün iftar menüsüyle mutfakta karşılaşırız, buluşuruz.
Evet canlarım benim, açılışımızı yaptığımıza göre bence hemen şöyle kolları sıvayıp şunları şöyle sizlere bir göstereyim. Bunları yerlerine yerleştireyim. Ondan sonra bence iftar menümüzü hemen ocağa atalım. Çünkü akşama Ömer Halis'in antrenmanı var ve antrenmana gitmeden önce tüm yemeklerim hazır olsun istiyorum. Evet, menümüz yok, menümüze değil. <laughs> Bu kısım yine alışverişten neler aldık. Hemen şöyle Mikail oruç tutuyor. Demin açılışta da söyledim. Oruç tuttuğu için canım böyle her bir şeycikler çekiyor. Ama ona ne yapacağız? Ona bugün hamburger yapacağız. Canı hamburger çekiyor. Hamburger ekmekleri de aldım. Şöyle çıtır hamburger, tavuk hamburgerlerinden aldım. Tavuk işte chicken artık ne deniyorsa yani Türkçesi. Schnitzel. Ona güzel böyle bir hamburger hazırlayacağım. Daha sonra şunu şöyle Ömer Halis seviyor diye bir tane bundan aldım. Yumurtam yoktu, yumurta aldım. Bu arada hem Rewe'ye gittim hem kasaptan aldım şeyleri, etleri. Krema. Önümüzdeki günlerde mantar çorbası yapmayı planlıyorum. Daha sonra yoğurt. Şu büyük soğanlardan normal yemeğe salata için. Çünkü diğer soğan inanılmaz derecede zehir. Şöyle acı süs biber. Mikail seviyor. Daha sonra şuradan kuşbaşı. Burada kuşbaşımız var. 665 grammış. Yani 1 kilo değil. Kuşbaşı ve şöyle bayağı böyle yağlı. Aslında bu tantunilikmiş ama biz bunu tantuni, ben bunu tantuni olarak yapmayacağım. Normal Tava yemeği olarak yapacağım. Yani sote yapacağım. Et sote gibi, kuşbaşılı et sote. Daha sonra şöyle 3 renkli paprika. İnanılmaz bir şekilde Adana şiş yemek istiyorum diyor Mikail. O yüzden şöyle Adana şiş harcı aldım. Onu da yarın yapacağım. Kıymasını da aldım. Akşamdan güzel yoğuracağım. Yarına güzel böyle dinlenmiş olacak. Maydanoz almamışım. Bugün bir de dönüşte maydanoz da alırım. Bu kıymanın yarısı kuzulu kıyma. Yarısı da normal dana kıyma. Hamburgeri için şöyle salsa sosu istedi. Bir de yanına Uludağ gazoz istedi. Böyle bakalım. Bunları aldık. Şimdi hemen şunları hızlıca bir şekilde yerlerine yerleştireyim. Ondan sonra şu etimizi de hemen yağıyla birlikte önce yağını atacağım tavaya. Yağı iyice bir kızardıktan sonra etleri içine atacağım. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Evet, kuyruk yağı iyice yağını koyuverdi. Şimdi ben şu parçaları içinden çıkartacağım. Bu yağı bırakacağım. Bu yağın üzerine de etimi aktarıvereceğim. Etimiz artık suyunu çekti ve bakın kendi yağı. Bunun üstüne ben daha fazla yağ eklemeyeceğim. Bu şekilde. Şimdi ne yapacağız? İçine bol sarımsak, soğan, işte biraz kırmızı, biraz sarı paprika, biraz da mantar ilave edeceğiz. Hepsini böyle küçük küçük kıyacağız ve ondan sonra buraya ilave edeceğiz. Çok hafif, çok az bir şey salça ilave edeceğim en sonunda. Hafif böyle bir tık sulu olması için. Domates koymayı çok isterim. Aslında domates de eklesem çok güzel olur. Ama bizim ev halkı böyle etli domatesi sevmiyor. Ondan sonra da artık bunu böyle demlemeye alırım. Yanına da Aslında Mikail şey de istiyor ama şnitzel de istiyor. Ben anlamadım. Yani hepsini istiyor. En olmadı bir tane de ona böyle oruç tuttuğu için hamburger de hazırlarım. Bunun yanına pilav mı yapsam yoksa çorba mı yapsam? Büyük ihtimalle çorba yaparım herhalde. Aynen öyle. Çorba yaparım. Bir de salata hazırlarım. Bugünkü iftar menümüz, yemeğimiz de oh mis böyle olacak inşallah. Geliyor. Acil kurtarıcım. Hazır çorbalardan yayla çorbasını bir tanecik atayım dedim. Şurada da hemen bir yandan yine en acilinden bu malzemelerimizi de içine doğrayalım. Ups. Bu arada sizlerin menüsü ne? Akşamki iftar menülerinizi alalım. Yorumlarımız sürekli okunuyor biliyorsunuz. Yorumlardan kendine fikir, menü çıkaran, bugün acaba ne pişirsem diyen ablalarımız, kardeşlerimiz, sevgili takipçi kankalarımız varsa yorumlarda menülerinizi alalım. Ondan sonra dur dur kamerayı sallama çocuğum ya.
Hello.
Ona göre herkes fikir sahibi olmuş olur diye düşünüyorum. Evet, iyice de güzel kızardı. Ve şöyle elimle bakıyorum, et pamuk. Vallahi kuşbaşılık ya normalde. Efendim oğlum.
Anne.
Efendim çocuğum.
Yemek yiyince açarsın o lollipopu.
Ha ha.
Neden yemek yiyince lollipopu açıyorsun?
Evet canlarım benim. Gülşen'i de aldım geldim. Şunlar şöyle arttı. Bunları yarın başka bir şeyde kullanırım. Belki sebze çorbası falan yaparım. Onu da kullanırım. Buzdolabına koydum. Şimdi yağ eklemeyeceğim dedim ama birazcık yağ ekledim. Çünkü sebzeleri yoksa pişmeyecekti. Etin kendi yağı kendine anca yetiyordu. Sebzelere yetmiyordu. Şimdi hafif şöyle sebzeleriyle eti birazcık böyle bir öldürdükten sonra şurada hala daha kabuska yemeğim var dünden. Hala daha var. Evet, çorba da güzel. Koyu kıvamını aldı. Birazdan küçük bir parça tereyağı atacağım üstüne. Şimdi bu yemeklerin altını kapatacağım. Ondan sonra Ömer Halis'le antrenmanımız var. Antrenmana gideceğiz. Ya Gülşen'i aldım geldim.
Lollipopumu kırdı.
Niye kırdın Gülşen Mika Ömer'in lollipopunu?
Bana attı. Sonra lollipop uçtu.
Evet. Pul biber, karabiber de ekleyelim. Bunlar Antep'ten gelen pul biberle karabiber. Şuna biraz daha su ekleyelim. Bayağı koyu oldu çünkü. Şöyle kaynar su ekleyeyim birazcık daha. Ah, her şeyimiz acele acele. Acele acele oraya git. Acele acele buradan gel. Oradan gel. Şunu yap. Gerçi buna salça koymaya da gerek kalmadı. Tatlı toz biber koydum ya. Aynen, azıcık daha da şimdi kaynar su ilave edelim. Çünkü hafif sulu olsun istiyorum. Hı, aynen. Tatlı toz biberin kırmızılığı yetti. Bir de böyle bir pişsin, tıngırdasın. Ondan sonra orada ben de Ömer Halis'le hazırlanayım ve sizlerle birlikte yola çıkalım. Evet canlarım benim.
Ama baba nerede?
Yemekleri yaptık. Şimdi Ömer Halis'le antrenmana geldik.
Baba nerede?
Vallahi yemin ediyorum burada da her gelsem bir park sorunu ya. La ilahe illallah. Ta nerede park buldum biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. <laughs> Bayağı gerilerde buldum parkı.
Baba nerede?
Neyse. Gidelim bakalım. Ömer'in antrenmanından sonra hop eve. Antrenmandan çıktık. Of, yorgunum ya.
Çok vardı çok.
Hı hı.
Ne onları dedim.
Ha, takipçilerim dedin. Dur, çok yatırmışım ya kendimi. Şimdi evet. Çıktık. Çok şükür.
Ben çok sevdim ha.
Neyse bakalım. Ömer Halis'inkini de atlattık. Yarın benim. Önce Gülşen'le Mikail'in. Onlar çıktıktan sonra benimki. Vallahi niyetli niyetli nasıl olacak bilmiyorum ama yapacağım. Yine de yapacağım.
Böyle bakalım, haydi gidiyoruz. <laughs> Ramazanınız nasıl geçiyor? Hadi bakayım.
İyi geçiyor.
İyi mi? <laughs> Mikail benim bu sene bayağı böyle dayanıklı çıktı yavrum. Anasının kuzusu. Çok yorgunum. Bayağı yorgunum yani bugün. Kendimi halsiz hissediyorum. Açlık da vurdu tabii. <laughs> Açlık değil aslında vuran. Yani açlık son anda yeşil. Vuran açlık değil. Büyük ihtimalle susuzluk. Yalnız çok pis yağmur geliyor. Çok pis yağmur geliyor. Önümdeki gökyüzü bildiğiniz karardı yani. Evet arkadaşlar, vallahi artık yavaş yavaş iftar saatimiz geliyor. Çorbamızı ısıtıyorum. Yavaştan. Şey de ısıtıyorum yavaştan. Eti. Şimdi ben kendim hamburger yemek istemediğim için tabii ki ayrıyetten et yemeği de yaptım. Ama oğluşum full oruçluydu. Maşallah hiç bozmadan tuttu yavrum benim. Onun şimdi şeyini hazırlıyorum, hamburgerini. O hamburger yemek istiyor. Şöyle yapalım. Ay dur, çok fazla sos oldu galiba. Daha sonra bunu istiyorum dedi. Üstüne birazcık daha. Sizde oruç nasıl geçiyor? Bugün bu soruyu kaç kere sordum bilmiyorum. <laughs> Bu soruyu bugün size kaç kere sordum bilmiyorum. <laughs> Artık ne kadar acıkmışsam. Evet. Şöyle. Azıcık da şuradan alayım şöyle.
Mikail böyle şey seven çocuk değil. İşte maruldu, soğandı, bilmem neydi. Sadece kaşar istedi üzerine. Tabii ki çorba da içecek. Öncesinden çok az bir şey çorba vereceğim ona. Ondan sonra hamburgerlerini yemek istiyor. Yanına da bir de Uludağ aldık. Evet. Bunlar Mikail'in hamburgerleri. Ay, Ömer Halis'i doyurdum tabii ki önceden. Bu saate kadar bekleyemezdi. Bu arada ay, saat 8'i 17 geçe iftar. Evet. Bunu da çıkartayım. Yemeğimizin bitmiş halini göstermemiştim değil mi ben size? Bir saniye şöyle yapayım size. Etin bitmiş hali de böyleydi arkadaşlar. Çok az bir şey su ilave edeceğim. Çünkü dururken suyunu çekmiş. Ama minnak bir su ilave edilebilir. Şuraya şöyle salata hazırladım. Onu katıklayacağım. Çorbamı ısıtacağım. <laughs> Hala bitmek bilmeyen 2 gündür kapuska yemeği var. Onu da ısıtacağım. O da artık son kaldı. Böyle bakalım. Bizim iftarımız bu şekilde inşallah. Sofra hazır olunca tekrar yine gösteririm.
Allah'ım,
Allah'ım,
senin rızan ile
senin rızan ile Oruç tuttum.
oruç tuttum. Senin rızkın ile
Senin rızkın ile orucumu Açıyorum.
orucumu açıyorum. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
<laughs> Ben dedim sana afiyet olsun diye. Evet, iftar soframız.
Ve çok şükür bir günün daha sonuna geldik. Bulaşıklarımı hallettim, mutfağı hallettim. Evler iyi. <laughs> Ellerinizden öper. Ay neyse, şaka bir yana, çocuklar da uyudu. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Şimdi demin tam böyle oturdum. Sergil abla tıkladı. Şöyle bugün çikolatalı baklava almış. Kakaolu çikolatalı baklava. Dedi ki boğazımdan dedi <laughs> sensiz geçmedi dedi. Sağ olsun 4 dilim getirmiş. 4 dilim ben tabii ki de yiyemem ama şimdi bir dilimini yiyeceğim. Artık şöyle kendime de bir gece kahvesi yapmış olacağım. Şöyle bir yorgunluk kahvesi. Kahvemi içeceğim. Bir dilim de şu çikolatalı baklavadan deneyeceğim. İçinde Antep fıstığı karışımı ceviz var galiba. Neyse bakalım. Sağ olsun, Allah razı olsun. Komşu da pişer, bize de düşer <laughs> demişler. Biz böyle birbirimizi hiç bırakmıyoruz. Neyse, Rabbim kesesine bereket versin inşallah. Ama artık vallahi bir günün daha böyle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Benden, bizden bugünlük bu kadar. Ben artık bu şekilde burada kapanışımı yapayım. Yarınki vlogda burada tekrar yine sizlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.